ABCD eşkenar dörtgen. Evet, köşegenlerin birbirini ortaladığı ve dik kestiği hatırlanmalı eşkenar dörtgende. Bu açı 90 derece. DB köşegeninin uzunluğu 3 artı 1'den 4. O halde 2. Buranın da 2 olması lazım. Buraya 1 kalır bu durumda. Şimdi burada oluşan dik üçgenden CA köşegeninin de yarısı elde edilir. Y dersem buraya, üst tarafta yine Y. Pisagor bağıntısı uygulanırsa burada dik kenarların karesi Y ve 2'nin karesi kök 7'nin karesine eşit olacaktır. Kök 7'nin karesi eşittir 2 ve y'nin kareleri toplamı. Kök 7'nin karesi 7, 2'nin karesi 4 olduğundan bu tarafa atıyorum. Y kare eşittir 7 eksi 4 yani 3. Y buradan kök 3 bulunur. Evet, burası kök 3 olduğuna göre üst tarafta yine kök 3 uzunluğundadır. Buradaki dik üçgeni kullanırsam eğer 90 dereceyi oluşturan kenarlar yani dik kenarlar 1, diğer dik kenarı kök 3, x isteniyor bizden. Evet, x kare yine Pisagor bağıntısını yazıyorum. 1 ve kök 3'ün kareleri toplamı. 1'in karesi 1, kök 3'ünki 3, 1 artı 3, 4 elde edilir. X kare 4 ise x 2 olarak bulunur.